Araba yüzünden mide bulantısı oluyor mu?
Evet.
Sahi mi?
Evet. Her zaman değil ama böyle yollarda evet. Bu o kadar dramatik bir durum değil. Tam olarak hasta olduğumu söyleyemem ama tatsız olduğu da doğru. Bu yüzden hızımız 40 kilometre.
40 kilometre.
Bu yüzden arkamızda 3 kilometrelik bir kuyruk oluştu. İşte hamileliğin eğlenceli yönlerinden biri daha. Ben yapamam.
Hayır.
Seni çok seviyorum ama hayır.
Çok basit. Emin misin?
Eminim.
Şans dile.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bekle Manu, sana yardım edeceğiz. Hadi, hadi.
Bebeği hissedebiliyor musun?
Evet hissediyorum. Çok garip. Bunun karnında küçük kabarcıklar hissetmek gibi bir şey olduğu söylenir ancak ben sanki karnımda hareket eden küçük bir yılan varmış gibi hissediyorum. Hareket ediyor. Bu çok komik değil mi? Çok tuhaf. Ama vurmasından nefret ediyorum. Biraz daha büyüdüğünde sanırım elleriyle, ayaklarıyla ve başıyla vuracak. Ufaklığın boyu şu kadar filan olmalı. Sanırım bu hareket ettiğinde oluyor. Yerini değiştirmek için alana ihtiyacı var. Bu aynı şey değil.
5. ay 19 santimetre 200 gram.
Cinsel ilişkiniz devam ediyor mu?
Evet, işte beklenen soru. Herkes bu soruyu soruyor. Bu mümkün mü? Yapılabilir mi?
Bunun yapılabileceğini söyleyen ve hatta öneren birçok kitap var.
Öneriyor. Bu erkekler için.
Yani sorun yok. Sorun yok.
Aynı değil, değil mi? Aynı değil. Bence daha farklı bir duygu var. Tam tersi, hormonları harekete geçirilmeli. Bunun farklı bir şey olduğunu söyleyebilirim.
Öyle mi?
Evet. Evet, çünkü çok daha hassasız, çok daha... Nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama şu bir gerçek. Birçok şeyi uyandırıyor. Yani bu çok güzel, ayrıca çok önemli bir an. Çünkü vücudum değişiyor. Sevdiğim adam tarafından arzulandığımı ve sevildiğimi bilmeye ihtiyacım var. Değişen çok şey var.
Bu çok önemli.
Ama bu karnım büyüdüğü için değil. Tam tersine bana farklı baktığını görebiliyorum. Ama bu bakış aşk dolu. Bu çok, çok...
Özenli.
Evet. Anne baba olduğumuz için eğlenceden geri kalacak değiliz. Bebeğim, bugün babanla birlikte dünyaya geleceğin kliniği ziyaret edeceğiz. Dünyaya gelmene nasıl yardımcı olabileceğimi açıklayacaklar. Düşündükçe garipsiyorum. Heyecan ve korkuyla karışık bir durum. Düşündükçe karnım sancıyor.
İşte doğumhane. Her şey monitörden izlenebilecek şekilde tasarlandı. Biz genelde bebek çıkarken kollarından anneye tutturuyoruz.
Sahi mi?
Ayakta olacaksınız. Bebeğin başı ve kolları çıktığında koltuk altlarından tutacak ve kendinize doğru çekeceksiniz. Bu çok zor bir durumdur.
Evet.
Biraz canınız yanacak.
Evet.
Güzel.
Biz bu durumdan memnunuz.
Evet, bu çok iyi. Evet, tebrikler baba. Şu tarafa geçin lütfen. Baba çok meraklı.
Çok güzel.
Bunu sana daha sonra vereceğim. Biraz büyüdüğünde ve bir şeyleri anlamaya başladığında. Annemin ne düşündüğünü bilmek isterdim. Beni beklerken düşleri ve hayalleri neydi acaba? Suyun içinde olmayı seviyorum çünkü böylece aynı heyecanı paylaşabiliyoruz. Kendimi tıpkı bebeğim gibi suyun içine bırakıyorum. Ağırlığımı hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey. Bu da bebekle iletişim kurmanın bir tür yolu.
Kız mı, erkek mi? Bunun yanıtı genetik olarak zaten döllenme sırasında belirlenmiştir. Ancak bebeğin cinsiyeti uzun süre sır olarak kalacak. 3. aya kadar. Cinsel organı ancak bu aya geldiği zaman belirmeye başlayacak ve o da sırası geldiğinde kendi çocuklarını dünyaya getirecek. Genital kabartı gelişir. Uzarsa penis olur, yani bebek erkektir. Gelişmemiş spermatozoidlerle dolu testisler deri kesenin içine iner. Kız olursa klitoris, vajina ve vajen dudakları aşamalı olarak oluşur ve 2 milyon gelişmemiş yumurta yumurtalıklarda birikmeye başlar. Kız mı, erkek mi? Barbara ve Manu heyecanla bekledikleri yanıtı bugün alacaklar.
Faut être un peu patient. Vous voulez savoir ce que c'est?
Cinsiyetini öğrenmek ister misiniz?
Kesinlikle.
Voilà.
Evet.
C'est une petite fille.
Küçük bir kız.
Evet.
İşte burada.
Voilà, vous avez ici, ça c'est une coupe qui passe juste au niveau de l'entrejambe.
Bacaklar arasında görülen kesit burada.
Vous avez une coupe ouvert et le grand nez déjà.
Vulvanın ağzını ve iki taraftaki bacan dudakları görüyorsunuz.
Il n'y a aucun doute, hein, c'est du 100%.
Hiç kuşku yok. %100 kız.
Donc ça, c'est les fesses en 3D.
İşte üç boyutlu poposu. Şu anda profilden görüyor gibiyiz.
Donc c'est un peu comme si on le voyait de profil. Vous voyez, on a les deux cuisses là, le rond des fesses, et entre les jambes, vous voyez qu'il n'y a rien qui dépasse.
Bacaklarını ve poposunu görüyorsunuz. Bacaklarının arasından çıkan bir şey yok.
Il n'y a pas de zizi.
Yani pipisi yok.
Une minute.
Ufaklık kız. Bir isim düşündünüz mü?
Vous avez déjà un prénom?
Hayır.
Non?
Hayır mı?
İşte.